Efendim. Soma Havzası'nı besleyen tarımsal sulamada kullanılan Bakırçay Deresi çevre felaketiyle karşı karşıya.
Bakın bu elimdeki su, Bakırçay'ın girişindeki su. Bu da üç kilometre sonra aldığımız su. Ve bunlar da sırasıyla beş kilometre ve bu da devlet hastanesinin aldığımız, altındaki aldığımız su.
Şu an burada görmüş olduğunuz havza, bu tarlalar bu suyla sulanıyor.
Kaynağında içilecek kadar temiz ama iddiaya göre yatağı boyunca maden ocaklarının devlet hastanesinin atıkları nedeniyle giderek kirleniyor ve karaya bulanıyor Bakırçay Deresi. Tarımsal sulamada kullanılan Soma Havzası'na yaşam kaynağı olan dere için ayağa kalktı çevre gönüllüleri. Derelerimizden zehir akmasın diyen Sosyal Haklar Derneği doğayı ve yaşamı yok eden çevre felaketine karşı eylem yaptı.
Toprağımız verimini kaybetti. Suyumuz kurudu. Soluduğumuz hava bizleri hasta ediyor.
Verimli toprakları, canlılara hayat veren dereleri yok olma tehlikesiyle karşı karşıya. Bölge halkının iddiasına göre hem maden ocaklarının hem de Soma Devlet Hastanesi'nin atıkları yüzünden Manisa Soma'ya hayat veren Bakırçay'da artık dere zehir akıyor.
Gördünüz mü bilmiyorum. Su neredeyse inanın içilecek kadar o kadar temiz ki saf ve berrak. Bu da ikinci aldığımız numune. Kömür suyuyla birlikte diğer karışan bir su, su var. Nereden geldiğini bilmiyoruz ama.
Soma'nın da Türkiye'nin de kömüre değil toprağını işlemeye, sağlıklı gıdaya, temiz suya ihtiyacı var.
Uzandığı yatak boyunca dereden aldığı suları numune olarak toplayan çevre gönüllüleri çevre felaketinin son bulması için yetkilileri göreve çağırdı.
Bizim maruz kaldığımız kirliliği, zehirlenmeyi buradan anlayabiliriz. Biz yetkilileri görevlerini yerine getirmeye çağırıyoruz.
Dünya Çevre Günü'nde verimli Bergama ovalarından gelen haber çok can yakıyor tabii. Kısa bir araştırmayla Eylül iki bin yirmi tarihli bir habere rastladım. C H P'li vekil Bedri Serter, Bakırçay Deresi'nde oluşan kirlilikle ilgili inceleme yapıyor. Haberimizde de olan nedenlerini sıralayıp Tarım Bakanı Bekir Pakdemirli ile Çevre Bakanı Murat Kurum'u göreve davet ediyor. Tabii Tarım Bakanı şimdi görevde bile değil, o ayrı konu. Aynı ay Soma Belediyesi ve Devlet Su İşleri ile yürütülen Bakırçay ıslah çalışmaları hummalı bir şekilde yürütülmektedir diye de ayrı bir haber var. Deniyor ki Kuzey Ege Havzası'nın en önemli alt havzalarından birini oluşturan yüz yirmi beş kilometre uzunluğundaki Bakırçay'ın Soma girişinde son yılların en büyük yatak ıslah çalışmalarında sona yaklaşıldı. Sona yaklaşılan son yılların en büyük ıslah çalışmasının iki bin yirmi yılından beri geldiği noktayı izlediniz az önce. Efendim şimdi araya